Noob Brutal ekranlarındasınız. Yeni bir Retro Brutal videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Circus Charlie oynayacağız veya küçükken söylediğimiz gibi Circus Charlie oynayacağız. Sirk oyunu eminim birçoğunuz mutlaka bu oyunu oynamadıysa bile bir yerde bir şekilde görmüştür. Çünkü aşırı popülerdi ve aşırı eğlenceli oyunlardan bir tanesiydi. Çok fazla sözü uzatmıyorum. Karşınızda o muhteşem oyun 1986 Konami. Bölüm 1. Hadi bakalım. Aslan binicisiyiz burada. Tamam, güzel. Güzel. Şunları aynen hatırladım. Şunları böyle denk getirip çifte atlamamız gerekiyordu. Yoksa atladığım zaman aa bu zor. Hops, parayı aldık, güzel. Ne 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 ne. Müziği aşırı meşhur bir müziktir bu arada. Geldim oğlum. Geldim. Tamam, bu geçti. Yapacak bir şey yok. Birazcık geri gidip şunu halledeceğiz. Aa, bunu bekleyelim, bekleyelim. Devam, devam, devam. 20 metre, son 10 metre. Hadi aslanım. Hakikaten aslanım ama. Hops, güzel. Güzel bitiyor hadi. Aa, sonuncu. Şu altını da alıp öyle devam etmeyelim mi? Acaba atlamasam kafama çarpar mı? Denemek istiyorum. Ha tamam, çarpmadı. Yes. İlk bölümü tamamladık. Seyirciler ayakta. Hepsi mutlu. Muhteşem bir sirk gösterisi izliyorlar. İkinci bölüm maymun. Maymunları aşarak yolumuza devam ediyoruz. Burada bir tane mavi maymun mu öyle bir şey geliyordu böyle. Çok hızlı koşuyordu. O hep beni tilt ediyordu. Sonra 50 metre. 40 metre. Güzel. Güzel. İyi gidiyoruz abi. Hatasız. Aha, şu mavi maymun. Gelip abi hep benim böyle canımı bir şekilde götürüyordu. Hoppa. Güzel. İyiyiz lan. <laughs> Tabii daha basit bir oyun olduğu için diğer oyunlara nazaran genelde bu kanalda oynadığım aşırı hard oyunlar var. Biraz daha basit ilerliyor. Güzel. İlk seferde hemen elim alıştı. Seyirciler yine coştu. Hiç can kaybetmeden 3. rounddayız. Aa, bu çok zordu lan. Bir şey diyeceğim bu arada, bu beni aşırı zorluyordu. Bakalım hala öyle mi? Hops. Güzel. Hop, güzel. Bunlar birbirine çarpınca böyle düşüyordun. Tamam, gayet iyiyiz. Biraz geri almam lazım.
Tamam, güzel. İyiyiz lan, iyiyiz iyiyiz, hata yok, güzel. Güzel, 50 metre. Heyecan yapmazsak, telaş yapmazsak, acele etmezsek. Of tamam, bu bir tık riskliydi. Bu güzel. Bu da iyi oldu. <clears throat> İyi bir şekilde ilerleyebiliriz. Bu da iyi. Tamam, güzel, hallettik. Güzel. Güzel. Aman biraz erken zıpladım. Tamam, sıkıntı yok ama. Son 20 metre. Ah! Aman var ya, bu çok tehlikeliydi ha. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Şöyle adam gibi zıplayayım ya, efendi gibi. Hah. Son 10 metre. Tamam, güzel. Sonuncusu artık bu. Lan hani sonuncuydu? Tamam. Üçüncü roundda tamam, 4'teyiz. Abi neye takır takır gidiyorum ha. 4 tane canım var daha. Aha. Oy lan bu çok zor. Bu tryhard. Ah. Bir dakika, bu tryhard. Den den boing. Bu tryhard. Ha, yavaşlatabiliyorum adımı. Tamam. Tamam. Şimdi bir mekanik çözmüş oldum. At yavaşlasın abi. At. At bir tık sakin. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel değil mi şu an? Ah tamam, bir tık riske girdim ama hallediyorum. Hayır, düşeceğim. Tam o anda ayıktım. Zıplayıp hızlandırmam gerekiyordu bir anda. Bir dakika, yapacağız. Şimdi şurada bir sakin ve hızlı. Tamam, güzel, anladım. Sakin, hızlı. Güzel. Sakin, hızlı. Gayet iyi. Sakin, çok hızlı. Tamam, gayet iyi. Sakin, hepten hızlı. Ops. Tamam, güzel. Buradan zaten sakin bir şekilde de geçebiliyoruz. Sakin, çok hızlı. Güzel. Aha. Ohoho, çok iyi bitirdik lan. Hiç ben metreye bile bakmıyordum ha. Tamamen fokustum. Güzel, bu bölümü de bitirdik. Size mümkün olunca fazla bölüm göstermek istiyorum. Bunu yapabilmem için de çok iyi oynamam lazım. Çok telaşlıyım, heyecanlıyım. Bu son Lan, aşağıdan atlayacaktık. Ben zannettim ipten ipe, pardon. Tam my bad. My bad. Mekaniği yeni çözdüm. Lan. Bir dakika.
Şöyle kendimi... Oğlum bu nasıl atlayacağım oraya ben? <laughs> 40 metreymiş ama yapamadım. Hayda. Kötü oldu. Baştan mı başlatacak? Yapma ya. Bir daha oraları geçemem baştan. Ah ya, baştanmış. Neyse. <laughs> Evet. Circus Charlie'yi de izlemiş olduk. Ben bayağı bir bölüm gösterdiğimi düşünüyorum en azından. Yapabileceğim kadarını yaptım. Devamını artık sizden daha iyilerini bekliyorum. Çarpınca da böyle oluyordu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Mutlaka Retro Brutal oynatma listesine göz atın. Orada hepinize göre bir bu tip oyunlara eğer ilginiz varsa hepinize göre bir oyun mutlaka vardır. Hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp bana destek olabilirsiniz. Ayrıca kanala da yeni Retro Brutal veya yeni oyun videoları için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben devam.